Günlük hayatımızda farkında dahi olmadığımız büyük nimet, temiz su. Her zaman ve her yerde elimizin altında ve gayet de sağlıklı. Ama Afrika'daki insanlar için durum biraz farklı. Bizlerin ellerini dahi sürmeyeceği sular için her gün kilometrelerce yol gidiyorlar. Bir su kuyusu onların yaşamlarını değiştirir. Sizler de su kuyusu açtırarak onlara umut olabilirsiniz. Elimizdeki nimetlerin şükrü paylaşmaktır.